yirmi dört ekranlarına hoş geldiniz. Kahve Molası programıyla karşınızdayız. Nur Köşker ben. Ekonomideki son haberlere bakacağız. Çok bekletmeyelim sizleri. Hadi hemen ilk haberimizle başlayalım. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu bir puanlık faiz indirimi sonrası ilk mesajlarını verdi. Yatırımcılarla bir araya gelen Kavcıoğlu, enflasyon üstündeki baskının azalmasını beklediklerini söyledi. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu, enflasyon görünümünde etkili olan geçici unsurların Türkiye'de de etkisini yitireceğini öngörüyoruz dedi. Kavcıoğlu, hizmet sektöründeki açılma ve turizmin katkısıyla istihdam piyasasının salgın dönemi etkilerini büyük ölçü, büyük ölçüde atlattığını vurguladı. Merkez Bankası rezervinin yüz yirmi iki milyar dolar olduğunu hatırlattı ve rezervi büyütmeyi sürdüreceğiz mesajı verdi. Kavcıoğlu, mevcut durumda ihracattaki güçlü seyir, ithalatta miktar bazlı yavaşlama ve altın ithalatındaki kayda değer düşüş dış dengede devam eden iyileşmeyi destekliyor ifadesini kullandı. A B D Enerji Enformasyon İdaresi'nin raporuna göre küresel enerji tüketiminin mevcut politika ve teknoloji eğitimlerinin devam etmesi durumunda iki bin yirmi iki bin elli döneminde yaklaşık yüzde elli artacak. A B D Enerji Enformasyon İdaresi'nin Uluslararası Enerji Görünümü iki bin yirmi bir raporuna göre Asya'daki gelişmekte olan ekonomiler başta olmak üzere güçlü küresel ekonomik büyüme enerji tüketimindeki artışı tetikleyecek. Mevcut yasa ve yönetmeliklere dayalı olarak gelecekteki enerji eğilimlerini öngören referans senaryosuna göre iki bin elliye kadar toplam enerji kaynakları arasında en güçlü artış yenilebilir enerjide görülecek. Küresel enerji tüketiminin mevcut politika ve teknoloji eğilimlerinin devam etmesi durumunda iki bin yirmi iki bin elli döneminde yaklaşık yüzde elli artacağı tahmin ediliyor. İsveç merkezli mobilya zinciri IKEA yaşadığı tedarik sorunları nedeniyle Türkiye'deki üretimini arttırma kararı aldı. İsveçli, modil, İsveçli mobilya devi IKEA pandemi döneminde küresel olarak yaşanan üretim ve sevkiyat kesintilerinin yanı sıra artan lojistik maliyetlerinin ardından Türkiye'den daha fazla alım yapmak için harekete geçti. Şirket Türkiye'deki mevcut üretimine ek olarak koltuk, kanepe, kitaplık, gardırop ve mutfak dolapları kategorilerinde büyük montajlı olarak Türkiye'de ürettirerek buradan ihraç etmeyi planlıyor.
IKEA hali hazırda tekstil, cam, seramik ve metal başta olmak üzere birçok kategorideki ürünleri Türkiye'de ürettirip dünyanın çeşitli ülkelerinden çeşitli ülkelerindeki mağazalara satılmak üzere ihraç ediyor.
Dayanıklı ve montajı da çok kolay.
Bir son dakika gelişmesiyle hemen karşı karşıyayız. Detayları aktaralım sizlere. Trabzon Havalimanı'nda bir yolcu uçağına bomba ihbarı yapıldı. Tekrar edelim, Trabzon Havalimanı'nda bir yolcu uçağına bomba ihbarı yapıldı. İhbar üzerine havalimanından geniş güvenlik önlemleri alınırken yolcular tahliye ediliyor. Havalimanına yönlendirilen bomba imha uzmanı ekipleri uçakta arama yapıyor. Trabzon Havalimanı'na inen e, Küveyt'e ait bir yolcu uçağı aslında bu o Küveyt'e ait yolcu uçağı ile ilgili bomba ihbarı yapıldı. İhbar üzerine de hemen ekipler harekete geçtiler. Geniş güvenlik önlemleri alındı ihbarla ilgili. Öncelikle yolcuları tahliye ettiler. Ardından da hemen e, havalimanına bomba imha uzmanı ekipler e, yönlendirildi. Uçakta aramalar yapıldı. Tekrar edelim, yolcu uçağında bomba ihbarı alındı. E, yine ilerleyen dakikalarda detayları aktarmaya devam edeceğiz sizlere. Hadi piyasalara bakalım neler var neler yok diye. BIST yüz endeksiyle başlayalım. BIST yüz endeksi güne eksi puanda bin üç yüz seksen beşte başladı. Şu anda ne durumda BIST yüz endeksi? bin üç yüz doksan bir puanda yüzde bir virgül kırk sekizlik bir artış söz konusu. Döviz cephesiyle devam edeceğiz. Şimdi e, dolarla başlayalım önce. Yarın cuma, yarın önemli demiştik. Saat üç buçukta A B D'de açıklanacak. Tarım dışı istihdam verisi önemli. O veriler geldikten sonra da hem altında hem de dolarda e, bakalım seyir ne yönde devam edecek. Ama o veriler öncesinde dolar endeksinin sınırlı da olsa düşüş eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz. Güne o düşüş seyriyle başladı. Şu anda da sekiz seksen sekizden işlem görüyor. Euro'ya da bakalım hemen. Euro on virgül yirmi dokuz liradan işlem görüyor. Altına bakalım, gram altın şu anda beş yüz iki liradan işlem görüyor. E, ons altında yine bin yedi yüz altmış dolardan işlem görüyor. Devam edelim Brent fiyatları, petrol fiyatlarıyla. Petrol fiyatlarında e, artış eğilimi olduğunu söylemiştik. Güne yine artışla başladı. Son günlerde zaten sürekli söylüyoruz yükselme eğiliminde diye. Bunda da e, OPEC grubunun toplantısının etkisi var demiştik. Şu anda da yetmiş dokuz virgül doksan ikiden işlem görüyor. Tahvile de bakalım. Tahvil şu anda on sekiz virgül ikide. Piyasalar aşağı yukarı bu şekilde. Dediğimiz gibi Cuma günü önemli. Yani yarın nasıl bir karar çıkacak oradan bunu göreceğiz. Sonrasında yine devam edeceğiz. Sırada ekonomiyle ilgili haber turumuz var. Haber turumuzu izleyelim, devam edelim.
Çinli emlak şirketlerinin ödemelerini yerine getirmemesi küresel piyasaların yakından takip ettiği temel risklerden biri olarak öne çıkarken Goldman Sachs söz konusu ödeme riskinin beklenenden daha ağır olabileceği uyarısında bulundu. Bu arada Evergrande garantili bir tahvilin daha ödemesi yapılmadı. Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'da sanayi üretimi beklentilerden çok daha hızlı frene bastı. Üretim Ağustos'ta önceki aya göre yüzde dört oranında azaldı. Rakam salgının en yoğun yaşandığı geçen yılın Nisan ayından bu yana sert düşüşe geçti. Sürpriz daralma nedeniyle yüzde on bir virgül dört olarak beklenen yıllık artış oranı da yüzde bir virgül yedide kaldı. Bu dönemde çip krizi nedeniyle motorlu araç ve parçaları üretiminde görülen yüzde on yedi virgül beşlik azalma dikkat çekti. Pfizer'la BioNTech'in ardından Moderna da Afrika'ya aşı üretim tesisi kurmayı planladığını duyurdu. Afrika'da beş yüz milyon dolar yatırım yapacağını açıklayan şirket, tesiste Covid on dokuz aşısı da dahil her yıl beş yüz milyon doz M R N A aşısı üretmeyi hedefliyor. Kanada'da yapılan son araştırmalar ülkedeki iş gücü ihtiyacının pandemiyle birlikte giderek arttığını gösterdi. İstatistik Kurumu ve İş Gelişme Bankası'nın verileri tüm sektörlerde iş gücü ihtiyacının had safhada olduğunu ortaya koydu. iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinde yedi yüz otuz bir bin dokuz yüz eleman açığı saptandı. En büyük açığın sağlık sektöründe olduğu belirtildi. Öte yandan işletmelerin yüzde altmış dördünün iş gücü sıkıntısı nedeniyle büyümelerini sınırladığı açıklandı.
Devam edelim haberlerimizle. A B D Kongresi'nde borç limitinin askıya alınmasına dair tartışmalar sürerken acil bir durumda Fed'e verilmek üzere bir trilyon dolar değerinde platin madeni paranın basılabileceği iddia edildi.
There would be a financial crisis and a calamity, and absolutely it's true at this moment of great challenge for our country.
A B D merkezli internet sitesi Axios'ta yer alan bir haberde A B D Darphanesi'nin eski müdürünün Hazine Bakanı Janet Yellen'in istemesi halinde bir trilyon dolar değerinde platin bir madeni para basabileceği açıkladı, basabileceğini açıkladığı belirtildi.
Mister President-elect, when you reflect on what your father taught you about how a job is much more than a paycheck, I hear my own risks from it as limited.
A B D Hazine Bakanı Janet Yellen ise dün C N B C'ye verdiği röportajda borç limiti krizini çözmek için bir trilyon dolarlık platin madeni paranın basılmasına karşı olduğunu söylemişti.
Um, the banking system um, to fluctuating asset valuation. Um, I didn't really know a lot about economics before college. I was very interested in math.
A B D'nin temerrüde düşmesini önlemek için Kongrenin federal borç limitini on sekiz Ekim'den önce kaldırmasının son derece gerekli olduğuna da dikkat çeken Yellen, krizi çözmek için A B D para birimi yasasında bir boşluğun kullanılmasına karşı olduğunu sözlerine ekledi.
All agreement, the president needs. I think there would be a financial crisis and a calamity, and absolutely it's true at this moment of great challenge for our country. Mister President-elect, when you reflect on what your father
Pandemi sürecinde küresel gıda fiyatlarında görülen sert artışlar ekonominin önemli başlıkları arasında.
Pandemi döneminde ortaya çıkan önemli sorunlardan biri de küresel gıda fiyatlarındaki artış. Birleşmiş Milletler'in yayımladığı fiyat endeksine göre fiyatlardaki yükseliş Nisan iki bin yirmiden bu yana aralıksız sürüyor. Peki dünyanın kabusu haline gelen bu artışların nedeni ne? Uzmanlar salgının etkisiyle maliyetlerde yaşanan yükselişlere işaret ediyor. Pandemi döneminde görülen istihdam sorunları da fiyatlardaki artışın bir başka küresel nedeni olarak öne çıkıyor. Son yayımlanan küresel gıda fiyatları endeksine göre Ağustos'ta yıllık artış yüzde otuz üçe ulaştı. Yükselişte başı çeken kalemse yüzde altmış yedi virgül dokuzla bitkisel yağlar oldu. Bu artışa gerekçe olaraksa biyodizel için artan talep ve destekleyici olmayan hava koşulları gösteriliyor. Bitkisel yağları yüzde kırk sekiz virgül birlik artışla şeker takip etti. Tahıllarda da yüzde otuz bir virgül birlik yükseliş görüldü. Yılın sekizinci ayında et ürünlerinde yüzde yirmi iki, süt ürünlerinde ise yüzde on üç virgül altılık artış kayıtlara geçti. Küresel enflasyon baskısı sürerken gıda fiyatları enflasyonun itici güçleri arasında gösteriliyor. Dünyanın en büyük ekonomilerine baktığımızda Amerika'da Ağustos enflasyonunun yüzde beş virgül üç oranında arttığı görülüyor. Almanya'nın enflasyonuysa bu dönemde yaklaşık otuz yılın en sert artışını yaşadı. Ülkede enflasyon yüzde dördün üzerinde çıktı. İngiltere'de son dokuz yılın Euro bölgesinde ise on üç yılın en sert yükselişleri kayıtlara geçti. Enflasyonun sadece gıda sektöründe yaşanmadığına da dikkat çeken uzmanlar birçok faktörün gıda fiyatlarını yukarı çektiğini belirtiyor. Peki enflasyon ne zaman düşüş seyrine girecek? Göttingen Üniversitesi Tarım Ekonomisi Profesörü Shava Yu merak edilen soruyu yanıtladı. Ünlü isme göre düşüş trendinin iki bin yirmi ikinin ikinci yarısında başlayacağı öngörülüyor.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın görüşürüz yine. Hoşça kalın.